Borsasında Kolay Para serimizin ikinci bölümüyle birlikteyiz. Bu bölüm ilk bölüme ek olarak size bir iki şey daha göstermek istedim. Yani birinci bölümde gösterdiklerime ek olarak. Bu çok detaylara girmeyeceğim. Sadece size bu platform, yani bu firmalardan bir tane daha var. Yani Apex Trading'in yanında bir tane daha var. Topstep. Onunla alakalı da bir iki bildirim yapacağım. Yani onlar hakkında da biraz bilgi vereceğim. Şimdi daha önce bu Apex Trading Funding'den bahsetmiştik. Bunlarda işte güzel indirimler olduğunu, bu indirimlerin kaçırılmaması gerektiğini. Çünkü yani gördüğünüz bu %90'lık indirim gerçekten yani kaçırılmaması gereken bir indirimdi. Size bu konuda bilgi verdiğimde yani daha bir 10 günü daha vardı bunun. Ama bu bitti. Ama genelde bunu tekrardan yapıyorlar. Şu an %70 galiba. %71 de olabilir. Ama yani %90'ı beklemenizi tavsiye ederim. Yani sadece Apex Trader Funding ile alakalı değil, diğer platformları da takip etmekte fayda var. Onların da güzel indirimleri var. Bir tanesini daha örnek vereceğim size aslında. Şu an devam ediyor. Şimdi arkadaşlar bu Apex Trader Funding ben size anlatmıştım. Ufak kara para kullanılarak ne kadar güzel büyük paralar kazanılabileceğini. Yani ben buna başladıktan sonra 4 tane hesabımı funded, yani deneme süresini geçtikten sonraki kısma geldim. 4 tane yaptım bundan. 4 tane yaptım. Bunlardan işte size daha önce göstermiştim. Bu 25, 50, 75, yani bunların herhangi birisini alıp atıyorum, ben genelde 50 bin kullandığımı söylemiştim daha önce zaten size. Yani aradaki farklar genelde işte kaç tane kontrat kullanabiliyorsunuz. Bir de trailing trail, yani daily drawdown, trailing threshold pardon, yani bu üçüncü sırada gösterilen ne kadar zarar yaparsanız deactive, yani hesabınız kapanıyor. Yani kapanmıyor. Yani denemeyi kaybediyorsunuz. İşte yani resetlemeniz gerekecek veya yeni bir tane almanız gerekecek yani.
Şimdi burada dediğim gibi yani değişik hesaplar var. Bence 25'te alınabilir, 50'de alınabilir, 75'te, yani herhangi birisi alınabilir ama en mantıklı olanı 50. Ki ben genelde hesaplarımın hepsi 50. Neden diye sorarsanız 25 biraz yani 1500 dolarlık kaybetme riskiniz var. Yani 25 ile 50 arasında zaten birisi 14.7 dolar, diğeri 16.7 dolar, yani işte %90 indirim olduğu zaman. Yani ne gerek var 2 dolar için? 2 dolar daha verip işte 2500'lüğü alıyorsunuz. Yani bunun profit olarak da 3000 yapmanız gerekiyor. Aradaki farklar böyle. Yani işte 3000 yapmanız gerekiyor. 2500 kaybedebilirsiniz. 1500 yapmanız gerekiyor. 25'likte 1500 kaybedebilirsiniz. Yani siz nasıl rahat ederseniz, hangisini daha çok kullanmak isterseniz onu seçebilirsiniz. Yani ben 50 seçmiştim. Yani burada da adamların işte en az 7 gün kullanmanız gerekiyor. Yani deneme süresini aldınız, bir günde 3000 yaptınız atıyorum. Adamlar 7 gün beklemen gerekiyor. Şimdi ben ne yaptım mesela? Hesapların bir tanesini ben bir günde denemeyi geçtim ama 6 gün daha böyle ufak ufak oynayaraktan, yani az kaybederekten, az kazanaraktan, sadece oynamış olaraktan işte yani orada bir kendi kendinize 7 gün, 6 gün daha geçiriyorsunuz yani. Çok önemli bir şey değil. Sadece 7 gün beklemeniz gerekiyor. Burada bahsedilenler işte ne kadar kaybedebilirsiniz. İşte günün 23 saati oynayabilirsiniz. Sadece New York saatiyle 6 ile 7 arası, yani 6 bir saatlik falan oynamama durumunuz var. Yani orada da zaten şey kapalı oluyor. Futures. Yani um, istediğiniz ki kadar kazanabilirsiniz diyor birisinde işte, yani trade during news bu dediği işte şey böyle haberler esnasında bazı platformlar kabul etmiyor mesela. Bunlar için sorun değil. Atıyorum işte FOMC veya işte non-farm payroll, bu tür haberleri, yani işte GDP, yani finans haberlerinin böyle piyasayı etkileyecek, böyle anlık volatile yapacak haberler olduğu zaman da işte trading yapabiliyorsunuz. Yani sadece 7 gün içerisinde işte profitinizi yapmanız gerekiyor. Yani bunu hatırlatmak için bunları koydum. Şimdi size mesela ben kendi hesabımı göstereceğim.
Bu hesapta dikkat ederseniz PA Apex, yani account'a baktığınız zaman PA dediği, yani bu funded account, artık deneme değil. Deneme olsaydı sadece Apex yazardı account'ta. PA dediği zaman bu işte funded oluyor. Yani bu artık bu saatten sonra kazandığınız her şey sizin. Ama burada bir şey daha hatırlatmak isterim. Adamlarda şöyle bir kural var. Yine funded olduğunuz zaman, yani denemeye geçtikten sonra da yine minimum 7 gün kullanmanız gerekiyor parayı kazanmak için. Atıyorum mesela birinci benim 20 gün kullanmışım. 2333 dolar yapmışım. İkinci mesela 8 gün kullanmışım. 1146 dolar yapmışım. Diğer iki tanesine daha başlamadım. Yani bunları geçtim ama başlamadım. Dikkat ederseniz birinci gün içerisinde hiç oynamadığım için sıfır görünüyor. Tarihte Ocak 1 2000 görünüyor. Yani o daha açılmadığı için. Yani ben hiç mesela trading yapmadığım için. Arkadaşlar, dikkat ederseniz ben 4 tane yaptım. Bu 4 tane ne demek? Her birisi de 2500 dolar kaybedebilirim. 2500 kaybederim. Ne oldu? Bu 4 tane var. Yani 10.000 dolara kadar. Ben yaklaşık olarak en fazla kullandığım minimum işte 160 dolar aktivasyon fee var. Bir de işte 18 dolar 50 binin hesabını yaptığınızda ise minimum yani 200 dolardan aşağı vererek bir tanesini 2500'lük kaybetme seçeneğim var. 4 tane var. Bu ne demek? 10.000 dolar. Şu an ben 10.000 dolar aslında kaybedebilirim bu 4 tane account'ta. Yani harcadığım para 1000 doları geçmez. 1000 doları geçmez paradan 10.000 dolara yakın şu an kaybedebilirim ve bunlardan 2333 dolar birinde, 1146 dolar ilk diğerinde yaptım. Yani arkadaşlar bakın, Türkiye için bu paralar çok iyi paralar. Yani düşünsenize 20 günde ben 2333 yaptım, çok daha fazla da yapabilirdim. Yani azar azar işte çok risk etmeden. Diğer mesela denemeleri falan kullanıyorum işte, bir yandan benim gerçek işim var. Yani her zaman oynayamıyorum, yani fırsat buldukça oynayabiliyorum ama gördüğünüz gibi yani çok zor değil. Yeter ki işte yani trading bu işi bilin yani bir tane işte Stratejiniz olsun. İşte stratejinizi çok disiplinli bir şekilde kullanın. Çok fazla riske girmeden yavaş yavaş çok güzel paralar yapılabilir. İşte bunu göstermek için yani 4 tane şu anda benim funded account'um var yani arkadaşlar. Bunları yaparken hiç de zorlanmadım. Yani bu sadece Apex Trading. Şimdi bir tane daha var mesela. Bu da Topstep. Bu başka bir propfirm. Bu Apex'e göre biraz daha böyle nasıl diyeyim daha popüler. Yani daha çok kullanılan, işte daha çok güvenilir diye düşünülür ama çok yani Apex arasında bir fark yok aslında, güvenilirlik bakımından ikisi de paranızı veriyor yani. Şu anda Topstep'te arkadaşlar aynı şey. Bunda da yani aralarında hiçbir fark yok yani. Şey aynı, mantık aynı. 50 bin dolarlık işte 150 bin dolarlık veya 100 bin dolarlık bir tane işte gördüğünüz gibi account seçebiliyorsunuz. Bu fiyatlar işte 50 dolar ayda 50'lik için, 100'lük için 99, 150'lik için 149. Tabii bunlar normalde göya indirimli gibi görünse de bunlardan daha da aşağı düşebiliyor bazen. Şimdi onun da örneğini vereceğim size. Bunda da dikkat ederseniz işte 50 bin dolarlıkta 3000 yapmanız gerekiyor. Size 5 kontrat veriyor. İşte 100 binlikte 6000 yapmanız gerekiyor. Profit target'ınız yani hedefinizin 150 binlikte 9000 yapmanız gerekiyor. Ben yine her daha önce önerdiğim gibi yine 50 öneriyorum herkese. Çünkü gerek yok 100'e 150'ye gitmeye. Yani burada biz maksat zaten özellikle Türk arkadaşlarımın bunu kullanmasını istiyorum. Yani böyle çok abartı değil. Ayda 1000-2000 dolar yapsan yeter zaten abi. Yani uçmana gerek yok. Milyon doları yapacağım işte Lamborghini'ler işte Ferrari'ler alacağım, milyon alacağım havasına girmeye gerek yok abi. Onları da yaparsın belki zamanın geldiğinde biraz riski fazla alırsın. Ama benim size öğretmek istediğim arkadaşlar bu ufak para kullanılarak, riske edilerek aslında ayda binler, on binler kazanabilirsiniz. Yeter ki yani disiplinli olun. Yani bu aynı şekilde Apex Trader Funding gibi mesela bunda da mesela 50 dolar 49 ama mesela bana bir e-mail geldi. E, Kasım'ın 11'ine kadar gece yani Kasım'ın 11'i bu şu anda veteranların günü yani. Veteranların günü olduğu için özel bir gün. Özel bir gün olduğu için size bir işte deal veriyor yani. Bu deal'da ne diyor mesela? 50 binlik istiyorsan diyor 11 dolara yapabilirsin. Bakın 49 dolarlık şeyi 11 dolara düşürmüşler. 11 dolar vereceksiniz yani. İşte bir ay içerisinde mesela bunu geçerseniz bir 11 dolar vererek 2500 dolarlık bir hesabınız ya 2500 dolar kaybetme riski olan bir hesabınız olacak. Bu da yine funded olacak. Para kazanmaya başlayacaksınız. Düşünün. Sadece burada vermeniz gereken 11 dolara ek olarak 150 dolarlık bir aktivasyon fee. Yani yine 200 dolardan aşağı para kullanarak, o kadar para risk ederek binlerce dolar kazanacaksınız, kazanabilirsiniz. Bu da yani Topstep'te bunlardan bir tanesi Apex Trader gibi. Yani bunları benim size söylememin sebebi arkadaşlar, bakın benim Türk arkadaşlarım, benim vatandaşlarım, yani sizleri böyle uzaktan Amerika'da biz yaşıyoruz, her şey mükemmel diye bir şey yok. Hani biz de mesela bir tarafımızı yırtıyoruz yani güzel bir yaşamımız olsun diye. Kolay değil bu işler. Yani bu şu anki borsa işini siz oradan da yapabilirsiniz. Özellikle bu kazandığınız, buradan kazandığınız, benim burada 2000 dolar kazanıyorsam bu 2000 dolar yani buranın yaşam standartlarında pek bir para değil yani. Ama 2000 dolar Türkiye'de nereden baksan 50.000 TL yani. Müthiş paralardan bahsediyoruz arkadaşlar. Yani belki gözünüz milyon dolarlarda olabilir ama bazı insanlar bu tür ayda 1000-2000 dolar kazanarak da yani onların gözü mesela çok yükseklerde değil yani. Hani yükseklerde olması kötü bir şey değil yani. Biz tabii ki hedeflerinize milyon dolarlar olması müthiş bir şey. Ama mesela arkadaşlar bu yani öyle bir fırsat ki 200 dolar minimum harcayarak binlerce dolar kazanabilirsiniz. Bu ben, yani normalde ve bu işi aylık her böyle bir şeye getirirseniz, rutin bir olaya getirirseniz ek gelir yani, daha ne istiyorsunuz abi? Yani bu da Topstep'i de tavsiye ederim. Burada yapmanız gereken Topstep'in hesaplarını bir tane orada bir hesap açmak. Yurt dışından da açabilirsiniz tabii ki bunu. Sonra 50'yi seçtikten sonra orada promosyon kodu girilen yer var. Oraya sadece Veterans 11 yazacaksınız abi. Kodu Veterans 11. Onu yazdığınız zaman 11 dolara düşüyor. Müthiş yani şu an. Pazartesi akşamına kadar devam ediyor. 13 Kasım pazartesi akşamına kadar, gecesine kadar devam ediyor yani. Eğer bu videoyu mesela seyrettiyseniz, seyrediyorsanız bu tarihlerden önce hemen alın abi. Müthiş bir şey yani.
Şimdi arkadaşlar bu prop firm'ler tamam dedik, bunlar böyle, bunlar böyle. İşte abi biz işte bu işi bilmiyoruz. Bize bir strateji göster falan diyenleriniz de olabilir. Yani tamam biz chart okumayı işte candlestick dedikleri o işte Türkçeleri çok bilmiyorum yani. Mum diyorlar galiba Türkiye'de. O işte mum çubukları mı diyorlar işte saçma salak isimleri var yani. İşte chart okuma yani bu baktığınız zaman bir strateji belirlemek için yani bu chart okumayı bir kere bilmeniz lazım abi. Eğer yani borsa hakkında hiçbir şey bilmeden bu işi zaten yapamazsınız. Yani işte atıyorum chart okumayı bilmeden sıfırdan bu dediklerimi zaten yapamazsınız. Ben sizi yani az çok bir şey biliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Şimdi strateji nasıl bir şey öneriyorsun bize derseniz size önereceğim kişi işte burada bakın. The innercircletrader. Bu adam kesinlikle ve kesinlikle daha önce ben böyle bir şey görmedim. Yani yok efendim işte Wyckoff teorileri işte atıyorum işte supply demand ondan sonra işte cup and handle yani bu işte yani şeylerle chartlarla alakalı şeyler. Bunları biz zamanında biliyoruz zannediyormuşuz. Yani işte chart okumayı biz çözdük, tamam bu işi biliyoruz biliyormuşuz yani öyle düşünüyormuşuz. Ben bu adamı tanıdıktan sonra hiçbir şey bilmediğimin farkına vardım. Bak o kadar senelerdir bu işi yapıyorum. Bu adam ayrı bir adam yani müthiş bir adam. Yani bu adam hala yaşıyor. Ben size garanti veriyorum. Bu adam ileride ismi altın harflerle yazılacak bir adam. Şu anda bir size YouTube kanalını gösteriyorum. Twitter hesabı da var. Oradan da yazıyor. Yani yakında kitap da çıkaracak. Yani ben son zamanlarda kazandığım paraların genelde hepsini buna borçluyum diyebilirim. Gerçekten inanılmaz bir adam. Bu adamın işte videoları var tabii. Bu videolar çok uzun ve İngilizce. Talebe göre yani bana talep ederseniz demeyeyim. Ben aslında bu videoları çekeceğim Türk arkadaşlarım için. ICT yani bu adamın videolarının Türkçesini yani o kadar çok stratejisi var ki çok meşhur stratejiler var. Mesela ICT Silver Bullet var mesela. Atıyorum ICT TGIF var. Ondan sonra yani hmm, Market Maker var. Ya inanılmaz yani, isimleri kendisi bulmuş tabii de. Yani 100'den fazla stratejisi var bu adamın. Ve bu adam yani el üstünde tutuluyor şu anda aslında. Yani o kadar çok takip edeni var. Videoları zaten 900 bin kişi. Yani 910 bin tane bir kişi üyeyse bu borsada gerçekten o adamda bir şey var demektir. Yani bunların hepsi bir de böyle satın alarak alınan üyeler değil. Bu adam şu anda gerçekten çok popüler. Ben sadece 2-3 ay oldu keşfedeli yani. Keşke daha önce keşfetseydim. Bana inanılmaz şeyler kattı. O yüzden size bunu önereceğim arkadaşlar. Bununla alakalı videolarda sizlerle paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın.